Ha. Elmas yatağımda uyanmak çok güzel bir duygu. Hemen elmaslarıma bakayım. Hepsi duruyor. Hmm. Acaba bugün hangi el kılıcımla başlasam? Elmas kılıçla mı başlasam? Netherite kılıçla mı? Bence Netherite kılıçla başlayacağım. Bu arada bu da e, tek adam kılıç. Neyse biz bir elimizi bir yüzümüzü bir yıkamaya gidelim. Sonra da yemek yeriz. Ben geldik. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Aa, hemen bir elimizi yüzümüzü de yıkayalım arkadaşlar. Fış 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 fış. Ay, ellerimizi yüzümüzü de yıkadık ya. Hemen ellerimizi de kurulayalım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Ne zamandır video gelmiyordu. E, bugüne na- nasip oldu. O zaman bugün sizlerle birlikte zengin hayatın bir gününü izleyelim. Hayır arkadaşlar, şimdi ise biraz yemek yemem lazım ya. Yemin ederim çok uykuluyum ya. Bu kadar uykulu olduğumu bir gün görmedim ya. Acaba dün yediklerimden mi kaynaklı? Bugün de yemekte ne vardı bilmiyorum ki. Bir bakalım. Hmm, ne alsam ne yesem. Bence ben bir bugün ne yesem kahvaltıda? Bilmiyorum ya. Bence karpuz yemem lazım diyeceğim de karpuz yemeyeyim. Hala karar veremedim. Hamburger de yesek olmaz. Bence et yiyelim. Hem sağlıklı bir besin. Şöyle tabağıma koyayım ben hem. Hemen yiyelim, şöyle bir alalım. Ben şöyle yiyelim. Ay nasıl yiyorum ben ya? Y- yiyemiyorum ki. Açlığım yok. <laughs> Neyse arkadaşlar, bence yemeyelim. Demek ki karnım acıkmamış, yoksa yerdim yani. Neyse o zaman benim bir, bir günü izleyin arkadaşlar. Hemen önce bir ne yapalım? Televizyon mu izlesek ya? Bence bir temiz hava alayım. Şöyle motorumla açıp hemen kapatalım da kapımızı. Şöyle açtık. Bu arada motorum güzel mi? Yorumlara yazın. Hemen açalım şöyle. Aç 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 aç. Şöyle aç. Hemen binelim. Oo, bu çok iyi. Şöyle gezeceğim. Gezemiyorum. Şöyle nasıl gezeceğim? Hiç en üstü açmadım. Hemen açalım. En üstü de açtık. Şimdi artık gidebiliriz. Sığmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Hay Allah'ım ya. İlla benim motorumla gitmeme izin vermiyorlar ya. Bu arada bunu bir öldürelim. Bu bizim evimize girmesi sonra şey oluyor. Slime da geldi zaten elimize. Hiçbir işe yaramayan slime'lar. Kapat, kapat, kapat. Yeter maalesef. Git. Az kala saldırıyordu. Ne yapsak diyecektim de bu ne? Yine birisi benim evimde hırsızlık yapmaya çalışmış ama yapamamış tabii ki de. Polisler yakalamış onu. Ben niye kapıdan çıkmadım? Aa, fakire bak. Orada ne yapıyor acaba? Neyse ben bir Muhittin Market'e gideyim. O zaman Muhittin Market'te görüşürüz.
Muhittin abi, Muhittin abi. Ne oldu kuzum benim? Ee, ben e, birazcık somon balığı alacaktım da. Ne kadar ücret? beş elmas. Tamam, beş elmasmış. Hemen şöyle şuradan verelim beş elmasını. Abimizin ya illa böyle yap- yapacağız yani. Oyun artık değiştiği için mecbur yapacak bir şey yok. Hemen beş elmasınızı atıyorum. Şöyle atalım. Alın Muhittin abi. Tamam kuzum benim, orada o kalsın. Sonra bizim çalışanlar alır. Sen de al oradan. Hemen alabilirsem. E, hop aldım somon balığını. Ben bunu pişirip yerim. Muhittin abi hayırlı işler diyecektim. Elmasını aldım. Allah'ım bu oyun niye böyle? Bana niye elması veriyorsun? Hemen şöyle atalım en iyisi biz. Muhittin abi yanına gelip böyle atmam lazım. Pardon bu arada. Gittim seni de, kusura bakma. Neyse akşam artık somon balığı yeriz. Bu arada fakir ne yapıyor bilmiyorum. Ben şimdi evime gidip birazcık televizyon izleyeceğim. Ah, burada da ne olmuş burada? Galiba burada Muhittin abi evini satmış. Bak bak ne yazıyor orada? Satılık yüz elli elmas. Bu ev yüz elli elmas yeter mi ya? Bilmiyorum ki, burada şeymiş. Bu sandık ne olduğunu bilmiyorum ama karışmayalım. Bilmiyorum. Kesin bunu fakir alacak zaten. Kesin öyle tahmin ediyorum. Neyse ben şimdi evime gidip televizyon izlemeye gideyim arkadaşlar. Ay çok şükür eve geldim. Şimdi kumandamı alayım şöyle. Burada somon balığımı şimdilik buraya koyacağım. Bunu da şuraya koyayım. Telefon da burada duruyor zaten. Şimdi ben biraz televizyon izleyeceğim arkadaşlar. Bu arada size ilerleyen bölümlerde e, gizli geçitlerimi falan göstereceğim. E, şimdilik ben televizyon izlemeye gideyim. Bu arada size evimi de göstereyim detaylıca. Tamamını göstermedim. O zaman fakir hayata geçelim. Ay arkadaşlar merhabalar. Ben fakir, yine çok fakirim. Yine topraktan evim var işte. Öyle kendi imkanlarımla madenden kazandığım şeylerle kendime böyle ev yaptım. Bu arada merhabalar. Bugün ise benim hayatım inceleyeceksiniz. Çok yorgunum, çok bitkinim. Dün kaç saatlerce maden kazdım. Şimdi birazdan benim e, hayatımı izleyeceksiniz. O zaman başlasın. Öncelikle arkadaşlar yine evi e, örümcek ağı tutmuş. Çok şaşırtıcı. Yani ne yapsam bilemiyorum. Bununla bir tahta kılıcımla yapayım. Neredeyse hiç kullanamamışım. Hep madenleri şey yaptım yani. Hep taş kazmaları hep çöpe attım yani. Bittiği için kırıldı. Ay tuvaletimi bile tutmuş ya. Zar zor tuvalet yapıyoruz. Ona rağmen şöyle tutuyor ya. Bu arada benim öyle lüks banyom yok arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz siz de. Benim yani bahçem de öyle küçük arkadaşlar. Bugün yine işte inşallah yemeğim vardır. Eğer yemeğim olmazsa bugün yine kötü geçecek benim için arkadaşlar. Ay Allah'tan kazandığım elmaslar altınlar duruyor. Bu arada üç tane e, altın elmam var. Allah razı olsun yani.
Zenginden verdi bana. Şimdi öncelikle bunu, bunu bir şuraya bir koyalım. Bence ben biraz elma yiyeceğim şöyle. Birkaç tane alalım. Üç tane falan alalım. Sonra bunları da alayım. Bunu da buraya atayım. Bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben de zaten madene falan çıkarım bu ihtimal. Tabii bugün biraz dinlenmek istiyor canım ya. Gerçekten çok yoruldum. O yüzden bugün biraz dinleneceğim. Sonra Muhittin abiyle falan konuşacağım işte. Öyle geçiyor günüm arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Ay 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 ay. Ben bir dışarı çıkıp bir hava alayım ya. O kadar bitkinim ki dışarı çıkmak bile istemiyorum ya. Ben hasta falan mı olacağım, yok ne olacağım ya. Şu elmaları da yiyelim hemen arkadaşlar. Ay vallahi çok lezzetliydi ya. Ne ederim. Beş kuruş para kazanıyoruz. Onu da yemeğe harcıyoruz ya. Muhittin abi, Muhittin abi. Ne oldu kuzum benim? Muhittin abi ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? İyiyim işte kuzum benim. Hayat öyle geçiyor. Bu arada ben sana bir şey diyecektim. Ee, zenginin evine e, şu paketi bırakır mısın? Bu paket mi abi? Evet. Ee, onu bırakır mısın? Sana beş elmas vereceğim. Tamam abi, bırakırım onu. Hemen bırakayım o zaman abi. Ee, ben de seninle bir şey konuşacaktım da. Tamam sen onu ver. Ee, sonra konuşuruz seninle. Tamam ya. Üf. Sürekli iş veriyor. Bana beş elmas veriyor. beş elmas ne ya? Galiba zengin evde değil arkadaşlar. Zengin de çünkü madene gidiyor. Biliyorsunuz ki onda bir şans madeni varmış galiba. Biz onun bence e, kapısını koyayım. Eşek gider misin? Git. Kapısının içine şöyle bir açayım şunu. Bence şöyle şunu bir kapatayım. Sonra zaten beş elması alırız bence. Şunu bir kırayım ya. Burası olmaz bence. Kapıyı da kapatayım. Şöyle şurayı bir kıracağım tabii arkadaşlar. Burası bence gayet ideal. Buradan zengin alır zaten. Ben de o zaman Muhittin abinin yanına gideyim arkadaşlar. Hemen Muhittin abinin yanına gidip geliyorum arkadaşlar. Muhittin abi, Muhittin abi. Ne oldu kuzum benim? Verdim fakire. Aman zengine ya Allah. Ben de iyice kendimin ismini söyleye söyleye şey oldum ya. Tamam kuzum benim ki orada şey de var yani. Bu benim geçtiğimde. Tamam abicim alıyorum. Galiba bugün beş elmas kazanmışsın. Muhittin abi evet ya. Onu da zengin bir şey aldı oradan. Somon balığı mı ne aldı? Aa tamam abi ya. Neyse hadi görüşürüz ya. Ben sana bir şey diyecektim ya. Ya abi sen bu aralar e, bildiğin bir madenler var mı? Sen bu aralar çok maden kazmışsın da. Öyle duydum. He var bildiğim. Ne yapacaksın madene kuzum benim? Abi işte ben de ekmek paramı falan çıkaracağım işte. E, sonra bir ev almayı planlıyorum. Yani kuzum benim şu ana kadar bir şey, yani sana bir şey söyleyemem. Biliyorsunuz gibi hep benim şans madenlerim var. O yüzden sana bir şey söyleyemem. Bana eğer altmış dört elmas verirsen sana söylerim. Kuzum benim, çünkü orada altmış dört elmasın iki katını hatta üç katını bile kazanırsın kuzum benim. Tamam abi ya. Of, hiçbir şey de söylemiyorsun sen de ya.
Yedelim bugün beş elmas kazandık yine. Bu da Muhittin abinin işleri. Muhittin abi ben onun evini alacağını söyleseydim vallahi belki biraz işleri rengi değişebilirdi. Hiç vermezdi parayı. Neyse arkadaşlar şunu bir e, sandığımızı bir koyalım. Bu arada arkadaşlar ben de biliyorsunuz ki çok fakirim. Nedense. Çok azıcık elmasım var işte ya. Burada da zenginin aldım. Zengin sürekli telefonu atıp atıp değiştiriyor. Bu arada benim de ailem yurt dışına çıktı. Hangi parayla çıktıysa yine annesinin verdiği parayla çıkmış yani. Benim karım. Neyse ya ben biraz bence banyo yapacağım. Önce şu bunu bir koyayım. Bunu, bunu da koymayı unuttum yani kılıcımı. Hemen koyayım kılıcımı arkadaşlar ya. Zengin kadar zengin olsak var ya. Bana hiç de elmas vermiyor ya. Neyse biraz böyle bir siftah yapacağım ya. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup video like atmayı unutmuyorsunuz. O zaman iyi seyirler dilerim. Ee, şimdi ise zengin hayatına geçeceğiz arkadaşlar tekrardan. O zaman görüşürüz. Ay arkadaşlar sonunda madenden geldim ya. Allah razı olsun Muhittin abiden. Bayağı bir şey kazdım ama bulamadım tabi. Benim öyle Allah razı olsun dememe bakmayın ya. Yemin ederim kazıklı insanı bu ne ya? Yemin ederim şaşırıyorum yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar benim de zaten çok uykum geldi. Neyse arkadaşlar o zaman eve geçelim. Ay arkadaşlar neyse ben artık eve gideyim ya. Ay. Bugün de zaten sipariş de etmiştim Muhittin abiden bir şey ama. Tabii Muhittin abi beni kazıkladı tabii. Yani biraz sinirlendim tabii Muhittin abi ama. İyi var siparişim burada duruyor. Hemen kazalım. Zaten bir şeyler de hiç yemedim ya. Bir şeyler yemem lazım benim. Karnım çok acıktı gibi ya. Bilmiyorum. Ben şimdilik neye koyayım? Zaten televizyonda açık kalmış yine. Şaşırtıcı bir şekilde arkadaşlar. Hemen bunu şuraya bir koyayım. Sonra et, et yiyeceğim yine. Ama maalesef yiyememiştim et galiba açlığımdan dolayı. Bir tane et yesem ya da bir tane yiyeyim ya. İki tane yiyeyim bak sonra kilom artıyor arkadaşlar. Sabah da karın, karın falan kalmıyor vallahi ha. Neyse ben bunu bir yiyeyim. Şöyle kırıyorum ya. Nasıl yiyemem ya. Allah'ım ben niye bu kadar şeyim ya. Hiç hiç yiyemiyorum ya. Neyse. Bari yiyeyim böyle. Ay bari ucundan biraz hafifçe ısırdım ya. Neyse artık sabah yerim ya. Yemin ederim kazdım kazdım. Sonra yeni demir kazma da yaptım. Bu arada siz benim kazmamın bitmemişliğine bakmayın. Yeni kazma yapıp yapıp durdum bu arada. Biraz televizyon mu izlesem ya?
Bugün de zaten çok az televizyon izledim arkadaşlar. Ben biraz televizyon izleyeceğim arkadaşlar. Yani benim gecem böyle geçiyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Acaba fakir nasıl geçiyor? Fakire nasıl geçiyordur arkadaşlar ya? Fakir de zaten çok merak ediyorum yani. Hiç bir beni sormuyor ya. Zaten sormasın. Pis fakir. Kesin zaten o çaldı yani benim altmış tane etimi. Dün zaten mangal yapmıştım ya. Arkadaşlarımı falan çağırmıştım. Neyse arkadaşlar biz, biz şimdi fakirin bir gecesine bakalım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi benim gece hayatımı izleyeceksiniz. Yani benim gece hayatım çok da şey geçmiyor yani. Böyle televizyon falan izlemiyorum. Şimdi zaten göreceksiniz arkadaşlar. O zaman izleyelim. Ay ay ay. Ben bir karımı arayacağım ya. Alo alo.
Kimle görüşüyorum? Ben ben. Fakir. Ya fakir ya. Şu an oğlumla denizdeyim yani. Şimdi mi arayacak zamanı buldun ya? Garsonlar da getirir zaten. Telefonu zar zor. Ne? Garsonlar mı? Siz o parayı nereden buldunuz? Ya işte biraz babamın, biraz da annemin zenginliği işte yani. Yapacak bir şey yok. Neyse hadi çüz.
Arkadaşlar kapattı direkt telefonu ya. Allah'ım keşke ben de gelseydim onlarla ya. Evimizi bırakmak istemedim. Neyse ya. Ne yapsak bilmiyorum ama benim bir tuvaletim geldi arkadaşlar. Ay Allah rahatladım yani. Yediğim o çürük etten eşli. Neyse arkadaşlar. Hemen bir elimizi yıkayalım. Elimizi durulayalım. Kağıt da geldi zaten. Neyse takalım buraya. Neyse arkadaşlar ya. Zaten banyomu da yaptım. Zar zor su buluyorum zaten. Neyse arkadaşlar ya. Biraz bence ben biraz bir şey yapacağım ya. Ne bileyim. Biraz düşüneceğim ya. Bilmiyorum ya. Acaba altmış dört elmasımı Yüklen abiye verip o madeni kassam mı ya? Ah. Bu at nereden geldi? Neyse arkadaşlar ya. Benim uykum geldi ya. Neyse ben uyumaya gideyim o zaman. Neyse ya. Vallahi canım da çok sıkılıyor. Ailem yok, bir şeyim yok. Oğlumu da aldılar gitti. Şu an orada yaşıyorlar hayatı ya. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, e, kanalımızı da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.